Gidemiyor ama hani <laughs> Gide, gidemeyecek okula. Asla gidemiyor. Sonsuza kadar evde kalacak.
Giyiniyorum. Şey gelmiş, okul, okula gitmeyi sen de bir gün düşünebilirsin.
Güzel görünüyorsun. Bak babam izliyor. Anlamıyorsun. Herkes çok uzun süredir yapmıyoruz çünkü.
Merhaba arka... Ne alaka ya?
O yüzden.
Lan üç gün oldu ama nasıl unutabilirsin?
<laughs>
Bahaneye bak. Sokrates mezarında ters döndü.
Ben her her Allah'ın günü yaparken de unutuyordum.
Kelime hazinem üç kelime. Ablam sus yok.
<laughs>
<laughs> Hadi başlıyorum.
Tamam.
Eğer kanalımıza ilk defa rastladıysanız bu bunu da başlıyorum.
Teşekkür ederim ama sen de iyi görünüyorsun.
Rica ederim sus.
<laughs> Ne? Tamam. Dur. Dur bir dakika, özür dilerim, tamam. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
YouTube'un en hızlı büyüyen
Ve büyümeye devam eden kanalı.
Kaotik Duo'ya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu Cemre.
Bu da Çağla. Eğer kanalımıza ilk defa rastladıysanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmak için o zile basmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Eğer bize zaten aboneyseniz de lütfen eğer video hoşunuza giderse beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın.
Teşekkürler. Peki biz bugün ne yapacağız?
Biz bugün BamBam ve Seulgi'nin WhoAreYou şarkısının M V'sine tepki videosu çekeceğiz. BamBam'ın bütün soloları çok güzel bence. Bu da çok güzel olacak diye düşünüyorum. En son Ribbon'da ben hayatımı kaybetmiştim çünkü bazı kısımlarda <laughs> özellikle. Ama e, bu, bu da bu da bambaşka bir şey, bambaşka bir boyut olacakmış gibi hissediyorum.
O- olabilir, bilmiyorum. Teaser'da bana güzel güzel tatlı seksi vibe'lar verdi açıkçası.
Evet yani ay bilmiyorum, heyecanlandım.
Bakalım o zaman
<laughs> Biraz heyecanlıyım.
videoya geçelim.
Evet.
Ne bu?
Deçita filtre.
Ne, neresinde var
Gözünde kanka. Aa, <laughs> nereye bakıyordun tam olarak videoda?
<laughs> Kızın havasına söyleyebiliyor mu diye. O zaman izleyelim. Konsept monsept her şey çok güzel olacak gibi.
Dark olacak bence. Bence gördüğüm şey sadece bu.
Ay bunun dansları da çekilir. Etek giymiş galiba. <laughs>
Bu ne şimdi ya? Valla başladık.
Bir önceki kostümü çok iyiydi.
yirminci saniyeden başladık. Ben bakamadım kostüme.
Gelir zaten şimdi.
너란 꿈을 꿔.
Altyazımız var mı bu arada? Bak şimdi. Bak şimdi. Neyse. <laughs> Şey bu arada kelime seçmeye çalışırdık. Ottaki. <laughs>
I feel like I'm not myself again and I fall. Oh, would you pick me up off from the ground, the dust off?
Gördün mü? <laughs>
도대체 난 어디에
Bazı şeyleri keşke görmesem.
Ay bu arada dansları, dansları çok güzel. Çok beğendim uyumlarını dans olarak.
Evet.
Bir şey dermişim. Ojelerini var. Ojelerini çıkar var.
떨어진 기분 fuck this 이른 나를 do you even care?
난 잘 알고 있어. 아직
Kuşun sesi.
Evet.
너만 몰라 방황하고 있어.
Aynen öyle bu arada.
널 위해서라도
Peri masalı gibi.
Evet ya, bu arada klip tamamen şey değil mi kanka?
<laughs> Değil mi?
Peri masalı vibe'ı yani böyle.
Evet evet ama büyülü orman.
Evet evet aynen. Hı hı.
그저 사랑이란 짙은 허상 속에
Sisli. Böyle kuşlar var. Pırıl pırıl.
Aynen aynen.
빠져있지
Yaratıklar var, bir yerlerden
Hı hı.
않게.
çıkıyor.
If you gonna say what I think, go ahead and say it already.
İyi görünüyor bayağı şarkı ve klip konsept falan.
계속 헤매고 더 원해.
BamBam hayatta bir karşı cinsten beklediğim her şeye sahip. Her şeye sahip.
Kimin değil ki arkadaşlar.
Visual olarak bakmıyorum bu arada. Tarz olarak her şeye sahip. Şaka gibi yani.
헤어날 수조차 없이
Ve gerçekten çok uyumlu.
Evet, tam onu söyleyecektim. Bu dansı yani çok iyi.
마치 미로 같아.
<laughs> Çok zevkli.
Bak çok iyi. Ve hani biriyle de yapmak isterim yani. Koreografi harbiden çok güzel ama ben çok sevmem.
Hı hı.
Ama bunu harbiden beğendim.
Çift dans.
But I like you, like to fight you. 난
Umarım yapacak kişiyi bulursun.
<laughs> Yok canım sağ ol.
깨달아 someone else in mind. 끝없이 갇혀 마냥 끌려다니긴 너무나 지쳐. 문득 난
Klibin konseptleri, konsept demiyorum, konseptleri hepsi tek tek çok başarılı. Yani hepsinin outfitleri, vermek istediği aura, enerji hepsi tam yerinde olmuş yani. Alıyorsun. Ama vermek istedikleri şey.
깨달았고 그때 내 비쳐.
Saçların rengi de çok güzel.
And I think of you all the time.
Çok tatlı bir renk.
원하는 대로 whenever you drive.
Evet.
내가 자꾸 원했던 넌 것 같아.
Şey dermişim, BamBam saçını üç yüz altmış derece atar mısın? Kuaförüme göstereceğim.
So can you see me now?
Ama ben şeydeki versiyonunu daha çok beğeniyorum. Ribbon'daki.
Değil mi?
Hı hı. Ben esas Seulgi'nin saçından bahsetmek istiyorum. Keşke saçlarım bu kadar kısalmamış olsaydı, ben öyle kesebilseydim.
Yakışmış bayağı.
Çok güzel bir kesim çünkü.
나를 싫어하지 않는다면 that's enough.
Ama kesin yakışmazdı ona.
내 목소리가
Çok böyle şey bir saç değil, herkesin yapabileceği bir saç değil.
Hı hı, çok zor bir saç. Bir de kes
Ay beyaz outfitleri çok güzelmiş.
Bir de kesinlikle bu saçı yapabilmen için saçın uzun olması lazım. Kısa saçta.
Bence saçının kaynak falan olması lazım. Muhtemelen bu, bu kadar bir saçın olduğunu düşün. Kaynak tak. Tamam işte kanka, bu saç kesimine sahipsin.
<laughs> Evet. Ama kestireceksen de kesinlikle uzun bir saçının
If you're
Evet.
olması lazım.
gonna say what I think, go ahead and
Asla kurtarmaz. Dans çok güzel.
Evet.
say it already.
Aşırı BamBam da çok güzel.
Ay ne güzel olmuş burası.
더 원해 헤어날 수조차
Ama bu ikiliden tamamen bunu beklemiyor muyduk? Bence bekliyorduk. Herkes de bekliyordu.
Ben, ben nasıl detone oldum?
Yes! Ben olmadım bu sefer.
<laughs> Aynen.
Bir kere de olmadım.
Ben bu arada şarkıyı da çok beğendim. Yani bir dipnot düşmek gerekirse.
Çok gıcıyım şu an sana.
Neden?
Ne? Detone oldum çünkü. İki dakika dalga geçtirtmiyor ya.
Ben değil, evrenin aşkı o.
Sus.
<laughs> Sus. Devam edelim.
없이
Ay çok güzel. He he he.
미로 같아. 너를 사랑했던 만큼 난 깨달았어.
Yok mu ikimizin öğrenmesi bu dansı?
Yemin ederim öğrenelim ve atalım. O kadar okeyim ki çok eğleniriz.
Ama işte tutorial falan bulmamız lazım.
Ama biraz değiştiririz.
Tutorial bulmamız lazım. E tabi kanka.
Biz kesin güleriz bunun.
Kim kim kaldıracak? Kim kim kaldıracak yani?
Sen zaten beni kaldıramazsın. Benim bel fıtığım var.
<laughs> İşte onu diyorum.
Tepe taklak oluruz muhtemelen.
Ben fıtığım var harbiden böyle. Tam beni kaldırdığında küt diye bir ses gelir, ben kırık. Bir daha ne oturabiliyorsun ne kalkabiliyorsun.
Yok biz bunu, biz hayatta bu dans yapamayız bu arada gülmekten. İşeriz altımıza.
Evet, geçen Çağla'ya Pirate'ı öğretmeye çalıştım. Dedim ki hadi bana bakarak yap. Çünkü arkamda yapıyordu. Böyle yapıyor. Ama neyse ki öğrendi. Ama yani hani daha normal bir dans bile yapamıyor. Böyle bir dans asla yapamaz muhtemelen gülmekten.
Gül çünkü çünkü önümdeyken her şey çok güzel ama bana bakıp gülerek bana bakıp böyle yapıyor.
<laughs>
Gözleri böyle bakıyor ama böyle. <laughs> Nasıl gülmeyeyim? Nasıl gülmeyeyim? Hani madem güleceksin.
Ama attitude, attitude toplamaya çalışıyorum.
Tamam, attitude okey.
Sana gülüyorum, ağzımı tutamıyorum yani.
<laughs> İşte ondan bahsediyorum. Gözün de gülsün bari. Gözün böyle.
<laughs> Kızdım pervert.
Hani <laughs> anladın mı? Nasıl gülmemem, nasıl gülmememi bekledin ki?
Bir de gülüp dans etmeye çalışıyor ya böyle.
<laughs>
Ha ha ha.
Ciddi olmam gerekirken. Let me, let me. Of, bıktım senden.
Allah'ım ya. Ben de senden.
<laughs> Bu, bu, bu look çok iyi.
<laughs> Evet.
Bu en iyisi. Değil.
Çok iyi ama.
Çok iyi ama en iyisi değil, evet.
Bitti mi?
Ne demek ya?
Bence bu ikili kesinlikle dance videosu yüklesin bu şarkıya.
Bence yüklerler zaten.
Dance mi? Dans.
<laughs> Bence yüklerler zaten ya, bu bir sürü şey gelir diye düşünüyorum.
Umarım gelir.
Ben aralarındaki bu güzel enerji şeyinin arkadaşlıklarından dolayı geldiğini düşünüyorum. Yani aralarındaki enerji çok güzel olduğu için bu kadar uyumlular.
Olabilir tabii canım.
Çünkü bu sadece bir böyle şey olsaydı,
Hı hı. Hmm, aynen.
collab olsaydı eğer, hani basit bir collab olsaydı
Bu kadar yakalayamayabilirlerdi.
bu kadar duygulu olmazdı.
Hı hı. Evet evet katılıyorum sana kesinlikle.
Tabii sözleri anlasaydık çok güzel olurdu ama bir çoğu kısmını anlayamıyoruz.
Evet. <laughs> Sadece şey demiş.
O,
WhoAreYou?
o, o her seferinde başımıza bu geliyor ama yapacak bir şey yok. Zaten muhtemelen birazdan bakarız sözlere.
Bakarız bakarız.
Ama yani az çok.
Bir şeyler anlaşılıyor bence.
Aynen.
Güzel olmuş ya, ben beğendim ya. O uyum çok karşıya gel geçince çok net bir şekilde.
Hı hı.
Şarkı güzel, konsept güzel ama hadi diyelim güzel değil. Bir öyle bir evren düşünelim.
Hı hı.
O zaman bile o uyumları geldiği için bir yerde yakalıyor seni şarkı.
Evet, bir de şey çok güzel. Onu her şeyi geçiyorum. Keyif aldım. Hani gördüğüm görsel olarak ve duyusal olarak keyif aldım.
Hı hı. Aynen aynen.
Hani o yüzden bu hiç mesela dinlemediğim bir ikili olsaydı, hiç dinlememiş olduğum bir ikili olsaydı da bunu izlemekten keyif alırdım. Hani izlediğim için keyif almadım.
Aynen öyle.
Sanatsal olarak da, tını olarak da çok hoş bir şey çıkmış çünkü ortaya bence.
Hı hı. Biz beğendik arkadaşlar. Siz de yorumlarınızı <laughs> bizi bize onay aldı.
Biz onaylıyoruz.
Siz de eğer beğendiyseniz ve onayladıysanız aşağıya bunu yorum olarak yazarsanız çok seviniriz. Bizce tatlı, şirin e, bir video oldu. İçimize içimize aldık bütün duygularımızı.
<laughs>
Böyle. Teşekkürler.
Duygusal zamanlar geçirdik. Gözlerimizden anlaşılıyordu bence.
Eğer tepki çekmemizi istediğiniz başka videolar varsa bunları yorumlara yazarsanız biz de göz atarız. Ama link atmayın. O videoların ismini ve sahibini yazın. Kesinlikle bakarız.
Eğer videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Ayrıca eğer kanalımıza hala abone değilseniz de lütfen abone olup bildirimler için o minnak zili açın.
Teşekkürler. Sizi seviyoruz. Diğer videoda görüşmek üzere.
Cemre okula gidecek.
Okula gideceğim, hala burada video çekiyorum ya.
Ya <laughs> her şey... Ay.
Bir şey var mı acaba ya?
Unuttuğun bir şey...
Akıl sağlığıma artık ben gidiyorum.
Beni sevdiğini söylemedin.
Seviyorum canım seni. Hadi bay bay.